Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen ve fıkhan fid-dini bi rahmetike ya erhamer rahimin. Geçen dersimizde metinler arası ilişkilerden beyan konusuna başlamıştık. Beyanın beş kısım olduğunu söyledik. Beyanı takrir, beyanı tefsir, beyanı tağyir, bu üçünü konuştuk. Beyanı zaruret ve beyanı tebdilde kaldık. Bugün nasip olursa bu ikisini okuyacağız. Buyuruyor ki ev beyane zaruretin, dördüncü kısım beyanı zarurettir. Ve huve, bu beyanı zaruret nedir? Nev'u beyanin, bir çeşit beyandır ki yaka'u, gerçekleşir. Bima lem yuda' lehu, aslında beyan için konulmuş olmayan bir şey ile gerçekleşmiş olan beyandır. Yani beyanı zaruret, açıklamaya ihtiyaç duyulan bir hususu söz yerine genellikle sükut veya fil ile bir nevi açıklamaktır. Ve huve, bu beyanı zaruret şu şekillerde olabilir. İmma en yekune fi hukmil mantuki, beyanı zaruret ya mantuk hükmünde olur. Ke kavlihi teala ve varisehu ebevahu feli ummihi thülüth. Ölen kişinin çocuğu yoksa ve ona anne babası mirasçı olmuşsa annesi üçte bir alır ayetinde annesinin miras hissesi söylenmiş fakat babanın hissesi söylenmemiştir. Burada babanın söylenmeyen hissesi söylenmiş gibidir. Çünkü babadan başka varis yoktur. Şu halde annenin hissesi üçte bir olduğuna göre geri kalan üçte ikisinin de babaya ait olduğu biz zarure beyan edilmiş olur. Yine bir kişi ortağına kazandığımız malın yarısı senin olsun dese diğer yarısı da benim olsun demiş gibi olur. Ev yethbute bi delaleti halil mütekellimi veya beyanı zaruret halin delaletiyle sabit olur. Kesükûti sahibi şer'i inde emrin yuayinuhu anit tegyiri, gözlerinin önünde gerçekleşen bir olayda şeriat sahibinin yani aleyhissalatu vesselam Efendimizin sessiz kalmış ve müdahale etmemişse bu onaylama anlamına gelir. Yani aleyhissalatu vesselam Efendimiz herhangi bir fiili görüp bir sözü duyup susması beyanı zaruret kabilindendir. Çünkü onun başkalarının fiil ve sözleri karşısında sükutları o şeylerin meşru oldukları hakkında birer beyandır. Onları tasvip etmek demektir. Ev yethbute zarurete def'il gararı veya Beyân-ı zaruret gararı giderme, aldanmayı giderme zarureti sebebiyle sabit olur. Kesükûtil mevla hîne ra'a abdehu yebi'u ve yeştera. Bir efendi kölesinin alım satım yaptığını görüp de sessiz kaldığında onun bu sessizliği kölesine ticaret konusunda izin verdiği anlamına gelir. Aksi takdirde kölenin kendisiyle ticaret yaptığı şahıs açısından bir garar, zarar, ziyan söz konusu olacaktır. Bu zararın giderilmesi için efendinin buna izin vermiş olduğu kabul edilir. Dolayısıyla ihtiyaç zamanında sükût dahi beyanı zaruret kabilindendir. Mecellede sakite bir söz isnat olunamaz fakat maarızı hacette sükût beyandır denilmektedir. Yani söylenmesi gereken bir yerde susmak doğru değildir. Bu durumda susana bir söz isnat edebilmek için onun hal, tavrı önemlidir. Kişinin hal ve hareketlerinden susmasının ne manaya delalet ettiği anlaşılır. Mesela reşit bir kızın nikah esnasında susması nikaha razı olduğuna delalet eder. Ev yethbute zarurete tulil kelami veya beyanı zaruret sözün uzun olmasının zaruri sonucu olarak sabit olması, yani söz uzamasın diye bazı kelimeleri hasfetmek, söylememek beyanı zaruret kabilindendir. Ke kavlihi lehu aleyye mi'etun ve dirhemun, kişi onun bende yüz ve bir dirhem alacağı vardır dediğinde lehine ikrarda bulunduğu kişinin yüz bir dirhem alacağı olmuş olur. Yani benim yüz bir dirhem lira borcum vardır sözünde aleyye miyetünden sonra dirhemun kelimesi söz uzamasın diye söylenmemiştir. Fakat ikinci dirhem buna delalet etmektedir. Bi hilafi kavlihi lehu aleyye mi'etun ve thevbun, ancak onun bende yüz ve bir elbisesi vardır sözünde durum farklıdır. Nitekim bu durumda lehine ikrarda bulunan kişinin ikrar eden kişi üzerinde yüz bir elbise alacağı olmaz. Burada sözün nasıl yorumlanacağı konusunda asıl belirleyici olan örftür. Örfte dinar, dirhem gibi şeyler yüz ve bin gibi sayılara atfedildiği halde elbise, köle ve mallar gibi şeyler atfedilmezler. Ev beyane tebdilin, peki beşinci ve son olarak konuşacağımız beyan, beyanı tebdildir. Ve huven neshu, beyanı tebdil bize göre nesihtir. Nesih lügatta izale etmek, nakletmek, tebdil etmek, tahvil etmek manalarına gelmektedir. Istılahta ise ve huve bu nesih nedir? Beyanun, açıklamadır. Neyi açıklamadır? Limüddetil hükmil mutlaki, mutlak olan hükmün Süresinin dolduğunu açıklamaktır. Ellezî, o mutlak hüküm ki kâne ma'lumen indallahi teala, Allah katında mutlak olan hüküm malumdu, biliniyordu. Yani nesih Allah katında bir süresi bulunduğu halde onun herhangi bir süre zikretmeksizin koymuş olduğu hükmün daha sonra süresinin dolduğunun açıklanmasıdır. İlla ennehu, ancak şu kadar var ki etlakahu, Cenab-ı Hak hükmü mutlak bırakınca fesara zahiruhul bekâe fi hakkil beşer, onun zahiri beşer hakkında devam etmesi oldu. Yani kullar onun devam edeceğini zanneder oldu. Dolayısıyla ilk hüküm herhangi bir süre zikredilmeksizin konulduğu için insanlar açısından zahiren varlığını koruyacakmış gibi zanneder oldu. Dolayısıyla fekânen neshu tebdilen fi hakkina beyanen mahdan fi hakkı sahibi şer'i. Bu durumda nesih bizim açımızdan ilk hükmü yürürlükten kaldırmak anlamına geldiği halde şeriatın sahibi olan Cenab-ı Hak açısından ise tamamen ilk hükmün süresinin dolduğunu açıklama anlamına gelmektedir. Ve huve caizun indena bin nassi, nesih biz Müslümanlara göre caiz olduğu nasla sabittir. Hilafen lil yahud la'anehumullah, Yahudilere göre ise nesih caiz değildir. Çünkü onlara göre Musa Aleyhisselam'ın şeriatı nesh edilmemiş, hala devam etmektedir diyorlar. Ve mahalluhu, neshin mahalli konusu, yani nesih hangi hükümlerde söz konusu olabilir onu beyan ediyor. Hükmün bir hükümdeki yehtemilül vücude vel ademe fi nefsihi, özü itibariyle var olması da yok olması da mümkün olan hükümlerde nesih cari olabilir. Buna göre nesih sadece ameli hükümlerde cari olabilir. İtikadi veya ahlaki hükümlerde nesih caiz olmaz. Nitekim itikadi hükümler, imani esaslar zamanla değişmeyecekleri için nesih vuku bulmaz. Aynı şekilde hissi ve akli hükümlerde de nesih düşünülmez. Mesela ateş yakıcıdır, alem hadistir sözlerinde olduğu gibi. Çünkü bunlar mahiyetleri icabı zamanla değişmezler. Neshin caiz olduğu ikinci yer ise ve mimma la yuaddi neshuhu ila kezibin ev cehlin, nesh edilmesi bir yalan veya bilgisizliğe yol açmaması durumunda nesih caiz olur. Buna göre tarihi hadiselerden haber veren naslarda da nesih tasavvuru mümkün değildir. Mesela Ad kavminin sarsıntıyla yok edildiğini bildiren ayetlerde nesih düşünülemez. Yine Aleyhissalatu vesselam Efendimizin kalbe atılan korku vasıtasıyla bir aylık mesafedekilere karşı yardım gördüm hadisinde de durum budur. Haber veren bir sözün neshi onu haber vereni yalanlamak olur ki şari'in yalan söylemesi muhaldir. Üçüncü olarak velem yeltehik bihi ma yunafin neshe min tevkitin ev te'bidin nassan ev delaleten, açıkça veya delaleten bir zaman sınırlaması ya da ebedilik gibi nesihle çelişen bir açıklamanın kendisine bitişmemesi gerekir. Yani naslarda o hükmün kıyamete kadar devam edeceğine dair bir delil bulunursa o naslarda nesih cereyan etmez. Mesela onların şahitliklerini ebediyen kabul etmeyin ayetindeki ebeden sözü, yine aleyhissalatu vesselam Efendimizin el cihadu madin ila yevmil kıyame, cihat kıyamete kadar devam edecektir hadisinde de cihat hükmünde neshin mümkün olmadığını açıkça göstermektedir. Ayrıca nesih aleyhissalatu vesselam Efendimizin zamanında vuku bulmuştur. Onun vefatından sonra ise neshin vuku bulması mümkün değildir. Çünkü nesih vahiy yoluyla olmaktadır. Vahiy dönemi onun vefatıyla bittiğine göre ondan sonra da neshin vuku bulması düşünülemez. Ve şartuhu, peki neshin şartı nedir? Et-temekkünü min akdil kalbi indena, bize göre kalben itikad etmeye imkan bulmasıdır. Yani bize göre neshin şartı kalbin neshedilmiş olan hükmü uygulamaya niyet etmesinin imkan dahilinde olması, yani niyet edebilecek kadar bir sürenin geçmiş olmasıdır. Dûnet temekkünü minel fi'li, neshedilmiş hükmü uygulayabilecek kadar bir sürenin geçmiş olması şart değildir. Hilafen lil mu'tezileti, Mu'tezile buna muhalefet etmiştir. Yani Mutezile'ye göre bir hükmün neshedilebilmesi için hem kalbin o hükmü uygulamaya niyet edebileceği hem de fiilen o hükmün uygulanabileceği kadar bir sürenin geçmiş olması şarttır diyorlar. Ancak bize göre kalben itikad etmeye imkan bulması yeterlidir. Lima enne hukmehu, çünkü neshin hükmü beyanül müddeti li amelil kalbi indena aslen ve li amelil bedeni teb'an. Çünkü neshin hükmü bize göre asıl olan kalbin amelinin süresini açıklamaktır. Bedenin ameli ise asli değil tabidir. Ve indehum huve beyanu müddetil ameli bil bedeni. Mutezile'ye göre ise neshin hükmü bir hükümle amel etme süresinin açıklanmasıdır. Toparlayacak olursak bize göre neshin şartı niyet edebilecek kadar bir sürenin geçmiş olması yeterlidir. Yoksa hükmü uygulayabilecek kadar bir sürenin geçmiş olması şart değildir. Peki geldik neshedici delillere.
Vel kıyasu la yasluhu nasihan, kıyas neshedici bir delil olmaya elverişli değildir. Ve kezel icma'u indel cumhuri, cumhura göre icma da böyledir. Çünkü icma Hazreti Peygamber dönemi sonrasında hüccet olan bir delildir. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra ise nesih söz konusu olmaz demiştik. Ancak İmam-ı Pezdevi maslahat üzere vuku bulan bir icmanın başka bir maslahat üzere vuku bulan icma ile neshedilebileceğini söylemiştir. Netice itibariyle fakihlerin çoğunluğuna göre icma nasih ve mensuh olamaz. Ve innema yecuzun neshu bil kitabi ve sünneti, nesih yalnızca kitap ve sünnetle olur. Müttefikan ve muhtelifen, nesheden ile neshedilen deliller aynı türden olabileceği gibi farklı da olabilir. Yani kitap kitabı, sünnet sünneti neshedebileceği gibi kitap sünneti veya sünnet kitabı neshedebilir. Hilafen lişşafi'iyyi fil muhtelifi, ancak İmam-ı Şafii'ye göre farklı türden deliller birbirini neskedemez. Yani kitap kitabı, sünnet sünneti neshedebilir. Kitap ve sünnet birbirini neskedemez diyor İmam-ı Şafii rahimehullah. Peki son olarak vel mensuhu enva'un, neshedilen hükümler birkaç çeşittir. Et tilavetu vel hukmu, hem tilavet hem de hükmün neshedilmesi. Yani hem tilaveti hem de hükmü mensuh olan ayetler. Mesela Hazreti İbrahim gibi bazı peygamberlere gönderilen sahifelerin hem metinleri hem de hükümleri neshedilmiştir. Bazı rivayetlere göre Peygamber Efendimiz zamanında bazı ayetlerin hem tilaveti hem de hükmü nesh olunmuştur. Bu tür nesih onun vefatından sonra vaki olmaz. İkinci olarak vel hukmu dunet tilaveti, tilavetin değil yalnızca hükmün neshedilmesi, yani hükmü mensuh, tilaveti baki olan ayetler. Mesela Bakara iki yüz kırkıncı ayette sizden zevcelerini geride bırakıp ölecek olanlar eşlerini kendi evlerinden çıkarmadan bir yıla kadar geçimliklerini vasiyet etsinler ayetinin hükmü mensuh olmasına rağmen tilaveti bakidir. Üçüncüsü ve tilavetü dunel hükmü, hükmün değil yalnızca tilavetin neshedilmesi, yani hükmü baki, tilaveti mensuh olan ayetler. Mesela Hazreti Ömer Efendimiz'den rivayet edildiğine göre eşşeyhu ve şeyhatu izâ zeneya fercimuhuma nekâlen minallah. İhtiyar erkek ve ihtiyar kadın zina ederlerse ikisini de Allah'tan bir azap olarak recmediniz sözü bir ayet iken sonradan hükmü ibka edilip tilaveti nesh olunmuştur.
Dördüncü olarak ve neshu vasfin fil hükmü, hükümdeki bir vasfın nesh edilmesi, yani asıl hükmü baki iken bir vasfını nesheden ayetler. Bazı alimlere göre aşure orucu ümmete farz idi. Ramazan orucu farz olunca aşure orucunun farziyeti neshedildi. Ancak mendup olarak bırakıldı. Ve zâlike mislu ziyadeti alen nassi, kitapta yer alan nassa haberi vahid ile ek yapmak buna örnek olarak verilebilir. Fe inneha neshun indena ve inde Şafi'iyyi tahsisun. Bu bize göre nasih, İmam-ı Şafii'ye göre ise tahsistir. Yani nas üzerine ziyade Hanefilerce nesh olarak kabul edilir. Mesela kefareti yemin için bir köle azadının kifayet edeceği nas ile sabittir. Ancak bu kefaret için kölenin Müslüman olması şart koşulursa nas üzerine bir ziyade edilmiş olur ki Hanefiler buna nesih, Şafiler ise tahsis derler. Hatta ebeyna, biz kabul etmiyoruz ziyadeten nefi hadden alel cildi bi haberil vahidi. Biz bunu nesih olarak gördüğümüz içindir ki bekar kimse zina ettiğinde Kur'an'da bildirilen yüz sopa cezasına haberi vahidde yer alan sürgün cezasının bir had cezası olarak eklenmesini kabul etmiyoruz. Yani Nur suresinde zina edenlere verilecek ceza yüz değnek olarak belirtilmiş. Haberi vahid olarak nakledilen hadiste ise bunun yanında zina eden kimsenin bir yıl sürgün edilmesi de geçmiştir. Hanefilere göre bu bir had cezası değil tazirdir. Zira bu had cezası olarak kabul edilirse ayette yer alan yüz değnek had olarak yeterli olmayacak. Buna ilave olarak bir yılda sürgün gerekli olacak. Yani ayetten anlaşılan yüz değnek vurmanın ceza olarak yeterliliği hükmü yürürlükten kalkmış olacaktır. Daha ve ziyadete kaydil imani fi kefaretil yemini ve zihari bil kıyasi. Yine adam öldürme sebebiyle gerekli olan kefarette azat edilmesi gereken kölenin mümin olmasına kıyasla yemin ve zihar kefaretlerinde azat edilmesi gereken köleye ilişkin iman etme kaydının eklenmesinde kabul etmiyoruz. Yani kefareti yemin için bir köle azadının kifayet edeceği nas ile sabittir. Ancak bu kefaret için kölenin mümin olması şart koşulursa bu nas üzerine bir ziyade edilmiş olur ki bu nesh olur, bunu biz kabul etmiyoruz diyoruz. Peki böylelikle beyanı beş kısmıyla beraber bitirmiş olduk. Burada kalalım. Vallahu a'lem ve ahkam ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.